Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi. Hoş geldiniz. Süleyman Demirel'in kayda geçen sözlerinden biri de tapulu arazime gecekondu kurdurtmam ifadesidir. Demirel on iki Eylül darbe sonrası siyasetten yasaklanınca kapatılan merkez sağdaki Adalet Partisi boşluğunu doldurmak için parti kuran Turgut Sunalp'la Turgut Özal için bunları söylemişti. Merkez sağın bölünmesi ise malum bugünkü siyasi tabloyu yarattı. İslamcı Parti A K P o kulvarı istila etti. Yıllardır söylenir ve bilinir, Türkiye'deki seçmen profilinin yüzde altmış beşi sağa, yüzde otuz beşi sola yatkındır. Cumhuriyet Halk Partisi artı H D P hala yüzde otuz beş iken geride kalan sağ unsurlar da yüzde altmış beştir. Bundan ötürü yıllardır Tayyip Erdoğan soldan değil sağdan yıkılır diyorum. Türkiye'de siyasi mühendislik hep yapılmıştır, lakin bunda en başarılı olan Tayyip Erdoğan'dır. İslamcı ekolden gelip merkez sağ ipotek koydu, yani tapulu araziye değil gecekondu gökdelenler dikti. on iki Mart muhtirası yani örtülü darbe süreci de emin olun siyasi mühendislik olayıdır. Silahlı kuvvetlerdeki Muhsin Batur gibi generaller Adalet Partisi'ni iktidardan indirmek istedi. Kurulan Demokratik Parti ve Milli Nizam Partisi bunun örnekleri, bunun yansımalarıdır. Necmettin Erbakan'ı Adalet Partisi'ni bölsün diye İsviçre'den getirten, ona öncülük eden ve de teminatlar veren Muhsin Batur'du ki bunu bana evinde saatlerce röportaj yapıp yayınladığım Muhsin Paşa anlatmıştı. Merkez sağda ikinci bölünme ise on iki Eylül darbe sonrası Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi arasında yaşandı. Yaratılan şartlar Demirel'le Müsteşarı Turgut Özal'ı karşı karşıya getirdi. Adalet Partisi ve Demirel'e yapılan operasyonların ardında ise NATO ve Amerika Birleşik Devletleri vardı. Sanayi altyapı yatırımları için teknoloji ve kredi isteyen Demirel'e A B D yönetimi, sanayi Türkiye'nin neyine, siz NATO orduları için buğday üretin, buğday yetiştirin denmişti. Süleyman Demirel de bunun üzerine rotayı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne kırmıştı.
İskenderun Demir Çelik, İzmir Ali Ağa Rafinerisi, Seydişehir Alüminyum, Bandırma Sülfürik Asit Fabrikası, Seyit Ömer Tesisleri, Artvin Levha Fabrikaları, Paşabahçe Cam Sanayi gibi tesisler işte bu işbirliği sayesinde gerçekleşti. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bu projeler için sadece teknoloji değil kredi de verdi. Demirel, Ruslardan elektrik alınır mı diyenlere de elektriğin komünisti mi olur karşılığını vermişti. İşte on iki Mart ve akabindeki on iki Eylül darbeleri Demirel'in Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile kurduğu bu ekonomik ilişkinin sonrasında yaşandı. Amerika'nın kendini dinlemeyenleri cezalandırdığı vakadır ki buna çok örnek var. Mesela A B D'nin tehdidine rağmen Pakistan'ın nükleer silaha erişmesine öncülük eden devlet başkanı Ziyaül Hak'ın bindiği uçak, hatırlayın, patlatılmıştı. Özetle Türkiye'de merkez sağa bölen askeri müdahalelerdir. Birleşme bağlamında süreç içinde ele geçen fırsatlar da değerlendirilemedi. Mesela bin dokuz yüz doksan iki sonunda yapılan seçim sonrası hiçbir parti, hatırlayacaksınız, tek başına iktidar olamamıştı. Doğru Yol Partisi ile Anavatan Partisi tam ortak hükümet kuracak iken Hüsamettin Cindoruk devreye girdi ve bunu engelledi. S H P ile D Y P'nin koalisyonunu sağladı. Hayır, bu tevatür değil. Bunu bana kısa süre önce Ankara Nene Hatun Caddesi'ndeki bir lokantada bizzat anlatan Hüsamettin Bey'dir. Eğer o koalisyon yapılsaydı, Turgut Özal'ın ölümü sonrası Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı olacağından Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi mecburen birleşecekti. Bu olmayınca da Mesut Yılmaz'la Tansu Çiller yıllar yılı didişti ve merkez sağı aşağıya çektiler. Sonrasında da iki bin bir ekonomik krizinin de katkısıyla İslamcı gelenekten gelen Tayyip Erdoğan yüzde otuz dört ile tek başına iktidar oldu. Erdoğan o gün bugün siyasi mühendislikler yaparak merkez sağ kulvara kimseyi sokmuyor.
Önce Cem Uzan'ı tasfiye etti. Ardından merkez sağ bir parti kurmak üzere olan Murat Yalçıntaş'ı enterne etti. Üç lisan bilen Nevzat Yalçıntaş'ın oğlu Murat, İstanbul Ticaret Odası Başkanı iken kendi adına değil, güya İTO adına rüşvet verdi denilerek hapse atıldı. Hayır, bu tevatür filan değil. Söz konusu olayın perde arkalarını yıllarca aynı gazetede çalıştığımız Profesör Nevzat Yalçıntaş'tan dinlemiştim. iki bin yedide de benzer bir operasyon Erkan Mumcu'yla Mehmet Ağar'a yapıldı. İki isim korku ve vaatler sonrası seçime beraber girmekten vazgeçtiler. Oysa birlikte girselerdi yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında oy alacaklardı ve A K P'nin saltanatı o gün bitecekti. Mehmet Ağar değil ama Erkan Mumcu'nun iyi bir siyasetçi kumaşı vardı. Boyun eğmeseydi Tayyip Erdoğan'ı alaşağı edebilir ve de Türkiye'nin önünü açabilirdi. O sebeple eleştirdim. Eleştirilerim asla şahsi değildi, ülkem adınaydı. Çünkü Mumcu hakikaten Türkiye'ye lider olabilecek kalibredeydi. Akabinde Süleyman Soylu ve Numan Kurtulmuş gibi isimler A K P'ye alındı. Hülasa Tayyip Erdoğan milliyetçi merkez sağ kulvara başka birinin girmesine izin vermedi ve yüzde altmış beşlik pastanın hala en büyük sahibidir. Tayyip Erdoğan bu kulvarı kontrol ettiği gibi Devlet Bahçeli'yi de yanına çekti, M H P'yi de kontrol altına aldı. Malum Milliyetçi Hareket Partisi dinamik örgütleri ve gençliğiyle toplumda silahlı kuvvetler, polis, yargı ve istihbarat birimlerindeki özgül ağırlığıyla da devlette etkindir. Bundan ötürü Erdoğan Devlet Bahçeli'yi yanına çekti ve adeta kırk yıl sonrasında kendi önderliğinde yeni sağ bir cephe inşa etti. Öyle ki Tayyip Erdoğan Bahçeli M H P'nin başında kalsın diyerek yargı desteğini de verdi. Noter aracılığıyla kurultay isteyen M H P delege iradesini boşa çıkardı. Bu olay sonrasında kurulan İYİ Parti ise hem merkez sağ hem milliyetçi taban için ideal bir alternatifti ve bu sebeple başlangıçta ona destek olduk. Ancak klasik ifadeyle evdeki hesap çarşıya uymadı. Meral Akşener'in boş ve kof olduğu kısa süre içinde ortaya çıktı.
yüzde kırklık bir oy hinterlandına sahip olan İyi Parti son seçimde ancak yüzde dokuz oy alabildi ki o oylarda aslında Tayyip Erdoğan'a kızan milliyetçi merkez sağ seçmen. Akşener varlığıyla İyi Parti'ye değil oy getirmek, oy kaybettirdi. Hala açıklayamadı. Masadan kalkma olayı ve ertesi gün tekrar oturma rezaletinin muhalefete faturası da en az beş puandır ki bunun cehaletten değil başka nedenlerden olduğu ortadadır. kırk yıldır her gün siyaset yazıp konuşan ve de Akşener hakkında kitap yazan biri olarak Meral Hanım benim için de adeta travmadır. Böyle birine kısa süreliğine olsa da nasıl destek oldum diye kendime kızıyorum. Lakin benim derdim Türkiye'nin İslamcı iktidardan kurtarılması, yani denize düşen misalidir. Meral Akşener'in yaptığı son konuşmalarına bakın, sürekli bir savunma hali göreceksiniz. Son olarak bütün İyi Partililerin hedefi olan sırdaşı özel kalem müdürü Esma Bekar'a fedailik yaptı. Bir genel başkan beraber parti kurduğu yol arkadaşları ile en yakınındaki milletvekilleri hemen çöpe atarken, hemen terk ederken bu Esma Bekar'a felsefe yaparak ısrarla sahiplenmesinin sahi nedir perde arkası? Bakın kimse aptal, kimse salak değil. Akşener martavalı bıraksın, B D D K ile Merkez Bankası'na sekreteri ve yakın çevresinin banka hesaplarıyla mal varlığının araştırılması için talepte bulunsun. Bunu yapmıyorsa ya da yapamıyorsa soru işaretleri var demektir. A K P daha kurulurken ona muhalefete başlayan, yirmi bir yıl aralıksız bunu yapan ve de bu bağlamda hapis cezaları alıp iki ayrı medya kurumundan kovulan biri olarak söyleyeyim, böyle bir Meral Akşener mi, Tayyip Erdoğan mı derseniz vallahi Tayyip Erdoğan derim, çünkü bu kadına güvenmediğim gibi artık tanımlayamıyorum. Son yirmi konuşmasına bakın, özne hep kendisi. Ben kocamı aldatmadım, benim kasetim yok, ben hırsızlık yapmadım, ben çalmadım, ben şu, ben bu. Siyasi bir lider, siyasi bir önder sürekli böyle şeyler söyler mi? Vallahi bu hal psikoloji biliminin ilgi alanındadır.
Bu arada bilmeyenlere hatırlatayım, bu Akşener'in Doğru Yol Partisi'ndeyken de Adana Milletvekili adayından para aldığı iddiaları mevcuttu ve partiden bu sebeple kopmuştu. Bütün bunlardan sonra olması gerekense bu hanımefendinin derhal siyasetten çekilmesidir. Zira artık ilk kadın evliya olduğunu kanıtlasa bile ondan hiçbir şey olmaz. Tayyip Erdoğan'ın yirmi bir yıllık sultası işte bu gibiler sayesindedir. Profesör Ümit Özdağ bile dün Akşener'e destek vermek hayatımın en büyük hatasıydı dedi. Özetle merkez sağda ve merkezde yeni bir alternatif yaratmak, yeni bir alternatif inşa etmek gerekiyor. Aksi halde Tayyip Erdoğan ölene kadar koltukta oturacaktır. Bakın, Türkiye'de gerçek bir muhalefet olsa son on yıl içinde Tayyip Erdoğan emin olun on kere yıkılır, var olan iddialardan hareketle de yüz kere Yüce Divan'a giderdi. Bu vesileyle şunu da söyleyeyim, Özgür Özel seçildiğinden bugüne bir konuda çok gayretli. Israrla ben solcuyum diyor ve bunu göstermek için çırpınıyor. Ahmet Kaya'yı övmeye, C H P'ye söven sol fraksiyonlara cici görünmeye kadar pek çok şey yapıyor. Eczacı Özgür Bey, Türkiye'nin siyaset sosyolojisini bilmiyor olabilir de yanında bilen biri yok mudur? Sayın Özel, senin yapman gereken marjinal kesimlere cici, şirin görünmek değil, geniş halk katmanlarına güven vermektir. Devlet adamı görüntüsüyle yarınlara umut salmaktır. Bunun için siyasetler, projeler ortaya koyman gerekiyor. Keza A K P'yi ve Tayyip Erdoğan'ı sarsman lazım. Son yaptıklarının halkta hiçbir karşılığı yok. Noktalamadan Tayyip Erdoğan'ın elli artı birden vazgeçelim teklifine Devlet Bahçeli'nin hala suskun olduğunu da belirtelim. Oysa söz konusu sistemi teklif eden, hatta dayatan Bahçeli'ydi. Devlet Bahçeli'de değil bir fikri takip, tutarlılık bile söz konusu olmadığı kanıtlandı. Binlerce genç ülkücü bu gibiler ölene kadar posta otursun diye mi mezara girdiler? Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Son verirken videomu lütfen arkadaşlarınıza gönderin ve beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.